Cümleten selamünaleyküm arkadaşlar. Herkese hayırlı akşamlar. Evet arkadaşlar, kuşlarımız burada. Bugün <clears throat> söz vermiş olduğum gibi İzmir Kuş Pazarı videomun çekilişini yapacağım. <clears throat> Videomun hashtag'i on iki idi, hashtag on iki. Söz verdiğim gibi iki tane karapal burada arkadaşlar. <clears throat> Evet, altı kişi izliyor. Şimdi arkadaşlar şöyle göstereyim. İki tane sayfamız var. Şöyle bakın. Birazdan bu isimleri tek tek sayacağım. Bakın. Şöyle. Çekilişe katılanların isim listesi. İsim sıralaması karışık arkadaşlar. Karışık bir şekilde isimler yazılmış. Şimdi tek tek o hashtag on iki videoma yorum yapanları isimlerini tek tek okuyacağım. Arkadaşlar öncelikle neden bu kadar geç kaldığımı size anlatmak istiyorum. Ben rahatsızlandım arkadaşlar. Hastaydım. Halen de tam düzelmiş değilim. <clears throat> Yaklaşık bir aydır kuş pazarına da gidemiyorum. Kuş pazarı çekimi de yapamıyorum. Rahatsızım, hastayım arkadaşlar. Sizi bu kadar beklettiğim için kusura bakmayın. İki hafta sonra normalde videoyu yayınladıktan iki hafta sonra çekimi yap, yayınladıktan iki hafta sonra çekilişimi yapacaktım. Ama rahatsızlandım. O yüzden çekim yapıp çekilişi yapamadım. Canlı yayında yapmam lazımdı. O da bugüneymiş. Hatta dediğim gibi tam da düzelmiş değilim. Şu an bile ne su gibi terledim yani.
Teşekkür ederim abi. Hobi peşinde. Sağ olasın. Arkadaşlar öncelikle çekiliş hakkında ufak bir bilgi vereyim. Şimdi arkadaşlar bu kuşlar kime çıkarsa o arkadaş üç gün içerisinde bana ulaşmasını istiyorum. Telefon numaramı her şeyi söyleyeceğim. üç gün içerisinde bana ulaşırsa kendisine kuşlar çıkmış olacak. Ama üç gün içerisinde bana ulaşmazsa yedek alıcıya, yani ben zaten daha önceki çekilişlerimi izleyen arkadaşlar varsa ilk önce bir tane asil, sonra da bir de yedek çekiyorum çekilişlerde. Asil ve yedek. Asil kişi, yani ilk çıkan kişi üç gün içerisinde, yani cumartesi gününe kadar diyelim, hafta sonuna kadar bana ulaşması lazım. Kuş bana çıktı, benim yerim adresim burası demesi lazım. Ayrıyetten şunu da belirteyim arkadaşlar. Şehir dışındaki arkadaşlar, kuşların gönderim ücretleri size ait, bana ait değil. Ben zaten gördüğünüz gibi karşınızda iki tane çok güzel kuş çekilişe koydum. Yapabileceğim çok iyi, elimden gelen en iyi kuşlardan, kendi beslediğim kuşlardan sizlere hediye etmeye devam ediyorum. Sağ tarafta görmüş olduğunuz kuş erkek. Videoya göre, yani suluğun hemen hizasındaki erkek. Bu da dişi. <clears throat> Kuşlar eşli değil ama yan yana geldi mi iki gün içinde, bir gün içinde eşleşir. Öyle söyleyeyim arkadaşlar. Şimdi bu görmüş olduğunuz listedeki seksen üç kişinin ismini okuyacağım. Bu seksen üç kişi benim İzmir Kuşpazarı hashtag videoma, hashtag on iki videoma yorum yapanların isim listesi arkadaşlar. En az on defa yorum yapanları baştan aşağı taradım. Tek tek baktım. İsimlerini karışık bir şekilde arkadaşlar yazdım. Buradalar. Şimdi onları okuyacağım sizlere. Çekilişte kimler var, kimler yok. Hep birlikte bir görelim. Bir saniye bekleteceğim sizi arkadaşlar. Hem biraz da kanalımıza, yayınımıza gelenler olur belki. Arkadaşlar şöyle mi yapsam?
Arkadaşlar bilmiyorum gözüküyor muyum gözükmüyor muyum ama şu hizadan gözüküyor olmam lazım. Şöyle biraz daha alırsam büyük ihtimalle gözükürüm. Şöyle yapalım. Arkadaşlar bilmeyenleriniz için ben Tuncay Kahraman arkadaşlar. Biraz çocuklar oynuyor. Çok ses var. Video yapan, videoya yorum yapan seksen üç kişinin isim listesi burada arkadaşlar. seksen üç kişinin isim listesi. Hatta arkadaşlar şunu da hemen göstereyim. Bir saniye. Arkadaşlar ben önceden daha önceki çekilişlerimi isimleri tek tek kağıda yazıyordum. Gören arkadaşlar mutlaka vardır. Şimdi arkadaşlar öyle yapmayacağım. Ekranda göstereyim size. Bir tane telefondan bu şekil seksen üç kişi birden seksen üçe kadar yazıyı yazacağım. Rastgele sayı ürete. Alttaki ürete basacağım ve hemen şu mavi yuvarlağın altında şuruna, şurada bir sayı belirecek. O sayı kimdeyse arkadaşlar, kimin ismi yazılıysa bu listelerden ona çıkmış olacak. Sonra bir daha basacağım arkadaşlar. O ikinci kişi de yedek alıcı olacak. Bilginiz olsun. Daha önce ben tek tek isim yazıyordum. Şimdi öyle isim yazmayacağım arkadaşlar. Hastayım da arkadaşlar. Hala terliyorum. Şimdi ben sizlere isimleri okuyayım. İzmir Kuş Pazarı hashtag on iki videoma yorum yapanların isim listesi. Onları okuyorum arkadaşlar. <clears throat> Bu arada arkadaşlar sesim net geliyor mu? Bana bir onu yazar mısınız? Bakayım. Evet, güzel diyor, net diyorlar. Tamam. Şimdi arkadaşlar bir numarada Turgay Karakaçan. iki numarada Güray T. üç numarada Mehmet Görgülü. dört numarada Erhan Balcı. beş numarada Mehmet Can Uçar. altı numara Ahmet Mısır. yedi numara Emre Bayar. sekiz numara Hasan Polat. dokuz numara Yunus Boztaş. on numara Berkay Uysal. on bir numara Orhan Nur. on iki numara Yunus Emre Güngör. on üç numara Erdem Dülger. on dört numara İbrahim Erkan. on beş numara Cemil Yakut. on altı numara Yücel Köksal. on yedi numara Kenan Muriç. on sekiz numara Kemal Yazıcı. on dokuz numara Umut Avar. yirmi numara Hasan kırk beş Akhisar gibi bir şey. yirmi bir numara Mehmet Korkmaz. yirmi iki numara Güvercin Aşkı. yirmi üç numara Tarık Ademler. yirmi dört numara Aytaç Ön. yirmi beş numara İsmail Çinkitaş. yirmi altı numara Yasin Deveci. yirmi yedi numara Yılmaz Budak. yirmi sekiz numara Suriri Hakan. yirmi dokuz numara Miraç Yıldız. otuz numara otuz, otuz numara Hobi Peşinde. otuz bir numara Arda Kemaneci. otuz iki numara İsmail Kütükçü. otuz üç numara Eren Açıkgöz. otuz dört numara Oktay. otuz beş numara Ufuk Atar. otuz altı numara Yücel Yüksel. Evet, Yücel Yüksel. otuz yedi numara Hakan iki H üç. otuz sekiz numara Sanane Toprağım. Bu YouTube kanalının ismini öyle koymuş. otuz dokuz numara Alican Duran. kırk numara Mehmet Memiş. kırk bir numara Mesut Kemaneci. kırk iki numara Emre Arslan. Aslan. kırk üç numara Emirhan Daş. kırk dört numara Lokman Daş. kırk beş numara Ceyhun Emre Divarcı. kırk altı numara Sedat Taşçı. kırk yedi numara Ümit şey, Umut Sucu. kırk sekiz numara Zeki Öner.
kırk dokuz numara Seyrettin Mehmet, elli numara Aydın Mirza, elli bir numara Adnan Rüzgar. Geçiyoruz diğer sayfaya arkadaşlar. elli iki numara Yunus Emre Kaya, elli üç numara Bacanak, elli dört numara Erdal Atar, elli beş numara Cenk Rona, elli altı numara Efekan otuz üç, elli yedi numara Çağlar Arslan, elli sekiz numara Ahmet Togay, elli dokuz numara Fatih Çınar, altmış numara Metin Eroğlu Er, altmış bir numara Hasan Hüseynik, altmış iki numara Yusuf Totan, altmış üç numara Edip Mahmut Tezel, altmış dört numara Fanboy Deniz, altmış beş numara Ahmet Kahraman, altmış altı numara Bilal Çetin, altmış yedi numara Yahya M G C, altmış sekiz numara yüzde bir, altmış dokuz numara Emre Bakırcı, yetmiş numara Salim Durmaz, yetmiş bir numara Tuncay Özkan, yetmiş iki numara İlyas Kuşadası, yetmiş üç numara Mehmet Turak, yetmiş dört numara Necmi Kahraman, yetmiş beş numara Tugay Caymaz, yetmiş altı numara Murat Tarhan, yetmiş yedi numara Zerda Stüdyo, yetmiş sekiz numara Kuzey Musa Kılıç, yetmiş dokuz numara Serdar Özsucu Çah, Çah mı Cah mı öyle bir şey. seksen numara Mehmet Bey, seksen bir numara Start Kit Selin, seksen iki numara Okan Kepenek, seksen üç numara Veysel Tezcan. Arkadaşlar bu yorum yapanların isim listesi İzmir Kuşpazarı hashtag on iki videoma yorum yapanların isim listesi. Bu isim listesi dediğim gibi karışık arkadaşlar. Karışık bir şekilde yazdım. Bazen arka arkaya da denk gelmiş olabilir. Aynı soy isim olanlar. Mesela bir yerde denk geldi bana. Bu iki isim. Evet, Emirhan Daş, Lokman Daş. Bunlar büyük bir ihtimalle ya kardeş ya baba oğul neyse yorum yapmışlar. Şansa ikisi arka arkaya geldi. kırk üç kırk dörde geldiler. Bakalım kime çıkacak arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar çekilişi birazdan yapacağım.
Nasıl yap- yapacağımı tekrar gösteriyorum. Bakın, telefonu böyle alacağım elime. İsim listelerini size tek tek okudum. Burada. Burada arkadaşlar numara üret var. Şuna bastığımda mavi olan yere altında hemen bize sayı üretecek. O sayı kime çıkarsa, kaç çıkarsa seksen üçe kadar. Hemen oradan sayıyı okuyup kime çıktığını söyleyeceğim. Ve ikincisi bir daha basacağım. O da yedek alıcı olacak. Bakın bunu tekrar tekrar söylüyorum. Sonra kimse kızmasın, darılmasın. Evet arkadaşlar. on sekiz dakikalık bir videomuz oldu. Canlı yayın. Uzun zamandır yapmıyordum. Bakın arkadaşlar, kuşlar da birbirine kur yapmaya bilene başladılar. Normalde bunlar eşli değil. Biri dişi kümesinde, biri erkek kümesinde. Kime gelirse, kime çıkarsa, kimin şansı varsa bu iki güzel kuş ona çıkacak. Bu kuşları da yan yana iki gün bekletmeniz veya bir gün bekletmeniz yeterlidir. Hemen eş olacaklardır. İkisinin de soyu yarışçı kuşlardan, bilginiz olsun. Fazla da sizleri bekletmeyeyim. Arkadaşlar bir daha tekrarlıyorum. Çekiliş kime çıkarsa cumartesi gününe kadar asil olan, birinci olan kişi, kuş kime çıktıysa cumartesi gününe kadar, hafta sonuna kadar bana ulaşmasını istiyorum. Bu videonun altına yorum yapmasını istiyorum. Kuş bana çıktı diye. Telefon numaramı da söyleyeceğim videonun sonunda. Video çekiliş kime çıktıysa söyleyeceğim. O kişi beni arasın. Adresini falan hepsini bana versin. Kuşları en kısa zamanda kendisine göndereceğim. Arkadaşlar hadi ya Allah bismillah diyelim. Bakın dişiyi görüyorsunuz. Erkek yanına giderken eğiliyor bilene, neredeyse eş bilene oldular. Normalde eş değiller, tekrar söylüyorum. Evet, Okan Kepenek, teşekkür ederim kardeşim. Bak kuşlar burada. Bakın dişi erkek ötünce hemen eğiliyor. Yani yan yana gelseler inanın çiftleşecekler. O kadar sağlıklı, iyi kuşlar. Şimdi arkadaşlar <clears throat> kuşlar kime çıkarsa bin ayrını görsün.
Liste burada arkadaşlar. Liste burada iki tane. Arkadaşlar asil birinci kişiyi arkadaşlar üret kısmına basıp orada çıkan numarayı buradan okuyacağım. Kimmiş? Hep birlikte görelim. Bir daha tekrar basacağım. O kimse o da yedek alıcı olacak. Hadi bismillah diyoruz ve basıyoruz arkadaşlar. Bakalım kime çıkacak. Bakın arkadaşlar türetti yirmi dokuz numara. yirmi dokuz numara kime çıktı? Arkadaşlar yirmi dokuz numara. Bakın yirmi dokuz numarayı da buradan gösteriyorum. yirmi dokuz numara. Canlı yayında çekilişi yaptık. Miraç Yıldız. Evet. Görüyorsunuz arkadaşlar. yirmi dokuz numara. Bakın. yirmi dokuz numara Miraç Yıldız. Hobi peşinde otuz numaradaymış. Şansına yirmi dokuz numaraya çıktı. Arkadaşlar bakın yirmi dokuz numaraya çıktı. Miraç Yıldız. yirmi dokuz numara. Tekrar gösteriyorum Miraç Yıldız. Şimdi arkadaşlar yedek alıcı için bir daha basacağım. Evet, yedek alıcı için bir daha türettiriyorum. iki numara. Yedek alıcı da iki numara Güray T. iki numaralı arkadaşımız da Güray T. Bu da yedek alıcı. Eğer Miraç Yıldız cumartesine kadar bize ulaşmazsa arkadaşlar Güray T'ye kalır kuşlar. Bilginiz olsun. yirmi dokuz ve iki numaraya çıktı arkadaşlar. Kalemle işaretliyorum. Canlı yayında da gözlerinizin önünde çekilişi yaptım. yirmi dokuz numara ve iki numara. Arkadaşlar bakın. Yazdım buraya. Miraç Yıldız yirmi dokuz numaraya çıktı. Asil. Yedekte Güray T. Bakın burada da yazdım. Çekilişi yaptım arkadaşlar. Hobi peşinde bir rakamla kaçırdın abi. yirmi dokuz numaraya çıktı arkadaşlar. Şimdi kuşları biraz da yakından göstermek istiyorum. Kuşlar böyle arkadaşlar.
Bu erkek. Bu da dişi. Dişinin göğüs tüylerini Şahin küçükken, yavruyken yırttı. Ama sağlığında bir problem yok. Çok güzel bir dişi. Göğsündeki tüyler çıkmıyor ama güzel bir dişi arkadaşlar. Bakın şöyle. Çok harika bir kuş. Erkek de aynı şekilde. Çok sağlıklılar, temizler. İkisi de Miraç Yıldız kardeşimize çıktı. Aynen abi, nasip kısmet. İnşallah bir daha çekiliş yaparız. Şöyle telefonu sabitleyeyim. Arkadaşlar, herhangi bir şekilde bir yanlış, bir kusurumuz olduysa affedin. Affınıza sığınıyorum. Evet abi, hayırlısı olsun. yirmi dokuz numara ve iki numaraya çıktı arkadaşlar. yirmi dokuz numara ve iki numaraya. Bakın yazdım ben buraya, üstünü çizdim. Asil alıcı yirmi dokuz numarada Miraç Yıldız. iki numarada Güray T. Bakın arkadaşlar. Buraya çekilişi böyle yaptım. Onu tekrar tekrar gösteriyorum. Kimse bana kalkıp da adaletsizlik yaptın, haksızlık yaptın demesin. Şuraya minimum bir ve maksimum seksen üç. Yani seksen üç kişi yorum yaptı videoma. seksen üç kişilik numarayı yazdım. Daha sonra buradaki üret tuşuna basınca yirmi dokuz numara çıktı arkadaşlar. Asil alıcı yirmi dokuz. Sonra tekrar bastığımda bu da yedek alıcı iki numaraya çıktı. Bakın şimdi bir daha üretleriz. altmış üç numara. Yani gördüğünüz gibi böyle bir sistem de var. Telefondan bunu herkes yapabilir. Bu şekil bu şekil çekiliş yaptım arkadaşlar. Hayırlı uğurlu olsun kardeşimize. İyi günlerde beslesin. Onun şansına ona çıktı Miraç Yıldız kardeşimize. Bakalım kendisi bize ulaşacak mı kuşları almak için. Arkadaşlar, çekilişimiz burada bitti. Uzun zamandır video çekimi yapamıyorum. Bakın bile şu an bile ne terledim. Su gibi oldu. Halen rahatsızlığım devam ediyor arkadaşlar. Benim ailesel bir hastalığım var arkadaşlar. Ben F M F hastasıyım. Ara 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 hastalığım tutuyor ve beni yatağa düşürüyor arkadaşlar. O yüzden kuşpazarı çekimleri yapamıyorum. Kusuruma da bakmayın.
Kendimi iyi hisseder hissetmez kuş pazarına gidip sizler için çekimler yapmaya devam edeceğim en kısa zamanda. Dediğim gibi arkadaşlar, hafta sonuna kadar Miraç Yıldız yirmi dokuz numara bana ulaşırsa, adres bilgilerini verirse, nerede oturuyor hepsini bize söylerse, iki numarada Güray T yedek alıcı. yirmi dokuz numaralı kişi bana ulaşmazsa Güray T'ye geçer arkadaşlar. Güray T YouTube kanalının ismi adamın Güray T. Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Bugünlük bu kadar. Benden bu kadar. Yo, zaten hastayım. Eve ineceğim. Kendinize iyi bakın. Videolarıma beğeni yapmayı, abone olmayı kanalıma unutmayın. Hepinizi seviyorum. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın. Görüşmek üzere inşallah. Hadi bakalım yeni sahibinize bakalım ne zaman gideceksiniz? Nasıl bir kümese gideceksiniz? <laughs> Hayırlısı olsun. Güle güle beslesinler. Görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.